Merhaba arkadaşlar. Şu anda Mali dinlemektesiniz. Videoma hoş geldiniz. Royal Tactics. 2 yıldızlı, 2 altınlık bir birlikte başladık. Çok güzel. Çok güzel bir başlangıç. Yani ilk maçı lose alsak daha iyiydi ama böyle yapalım. Haydut da çok geldi. Geldi. Çok güzel. Çok çok güzel. Şöyle arkadaşlar. Diyebilirsiniz ki abi Clash Royale mi bu? Hani biz arena savaşı falan izlemek istiyoruz falan diye. Yani izleyen varsa da videoları da. Şimdi şöyle. Sezon bitmek üzere. Yani sezon bitmesini bekliyorum. Beklerken de açıkçası bu mod benim için daha eğlenceli normal Clash Royale'den. Çünkü meta çok kötü. Ve herkes muhafızlar ve logbait oynuyorken ya da işte o Barzo Pekka destesini oynuyor ki ben oyun oynamak istemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Bilmem anlatabildim mi? Dart Goblin'i 2 yapabiliriz. Prensesi koyabiliriz. Prensesi koysak daha iyi ya. Sonraki tur tabii. Acele etmeyelim. Haydut şu an ön tarafta en azından durabilecek küçük bir adamımız oldu. Benim için böyle arkadaşlar. Ben size takdir edersiniz ki. Eğlenmediğim bir şey. Bayağı yani bu sezonla alakalı normalde Clash Royale tabii severek oynuyorum. 9 yıldır oynuyorum yani. Ve bunun getirisiyle beraber götürüsü de oluyor. Ne oluyor? Canımız sıkılıyor. Kraliyet Hayatı alacak mı onu gerçekten? Aldı. Güzel. Güzel bir lose. Yani para kazacağız, ekonomi kazacağız. Bizim için iyi oluyor. Böyle şeyler iyi oluyor. Az çarla kaybetmek. Prensese bastık. Okçu kraliçeye bastık. Okçu kraliçe 2 level. Ha. Ha. Full backline olduk. Şimdi Dart Goblin oynamayabiliriz. Ne oynayacağımız belli değil daha şu an. Şu an gelen şartlara tıkladık ve hani fena değiliz. Normal şartlarda şu menzilli ve klandan oynamak isterim fakat klanla beraber Okçu Kraliçe'de oynayabiliriz. Neden olmasın. Şu an şey çarları çok güçlü. O menzilli çarlar çok hızlı hızlı vuruyorlar. Pat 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 pat. Okçu Kraliçe zaten genel olarak güçlü bir çar. Aynı zamanda burada intikamcı var. İntikamcı da şeyle beraber iyi oluyor. Okçu Kraliçeyle. Valkür'le beraber 10 numara 5 yıldız oluyor. Şimdi Okçu Kraliçeyi level'ını atlattırmak lazım. Şimdi şeyi satabiliriz. Prensesle Dart Goblin'i satabiliriz ama o zaman da bunun anlamı kalmıyor. Klan açtık zaten. Klan şeyi de açıyor. Valkyrie de açıyor. Valkyrie. Haydut oradan şey açtı. Klan 4 yaparız o zaman. 4 klan 3 intikamcı gibi gideriz. Okçu iyi ya. 2 level okçu şimdi. Adamı asas yapmış mesela. Anladın mı? Okçu kraliçe özelliğini basana kadar öldü. Bar yedik. Bar yedik kafamıza.
İki can kaldık. Bir an önce level atlatmamız lazım. Bakmam lazım. Rakip bu arada bakmadım. Asas'la oynayacağım görsem. Ona göre bir dizilim değişikliği yapmakında olmakınla beraber bir şeyler yapmakınla. Okçu Kraliçe 3 olabilir belki bir ihtimal. Ananı sikim oldu. Amına ke oldu. Prensesi satıyoruz ya. 3 level Okçu Kraliçe her türlü çok daha güçlü. Ne var bunda? Çok güzel. Backline atlayan bir şey yok değil mi? Asas açmamış. Aynen. Haydut 2 oluyor. Onun yerine şunu alalım. Valkyrie geldi. Çok güzel. Valkyrie girmek lazım burada. Fıt Goblin çıkart. Valkyrie al. 10 numara 5 yıldız olduk şu anda. Gerçekten 10 numara 5 yıldız olduk. Bir char daha koyabiliriz board'umuza. Ne koyabiliriz? Bakalım şöyle. Prens olabilir. Savaşçı açar. Şey. Aynen. Mega Knight. As ve savaşçı açsın. Güzel. Güzel bir win. Eledik arkadaşlar. Teke tek kaldık. Clappy Boy. Ha. Ha, gelmedi. Gelmedi, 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 gelmedi. Asas oynuyor. Ön tarafta. Backline'da sadece şövalye kalsın. Bir de barbar kalsın. Bunlar kalsın backline'da. Önemsiz. Şöyle kalsın. Asas oynadığı için her türlü en arkaya atlayacak onlar. O yüzden hiçbir sıkıntımız yok. Okçu kraliçe ön tarafta. Bak gördün mü nasıl vuruyor? 10 numara 5 yıldız vuruyor. Hepsini yok edecek şimdi o lavuk. Okçu kraliçe lavuğu. Al oğlum. Bas özelliğini okçu kraliçe. Harikasın. Mükemmelsin. Harikasın bebeğim. Oh yeah. Şimdi Meganat. Meganat. No Meganat. Okey. Son fight zaten aslında bak. Gerçi belli olmaz ya. E, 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 U, I, Ö, Ü, E, I, Ö, E, I, Ö. Tamam ya, böyle devam. Positioning güzel. Hiçbir sıkıntımız yok. Altın Golden Knight şu tarafa doğru atlıyor. O da iyi bizim için. Çünkü Okçu Kraliçe bir anda şimdi 3 level olduğu için 4 hedefe birden vuruyor ya. Aslında ortalık koymak daha güzel oluyor. Zaten özelliği de iyi. Aslında bayağı frontline'da oynanabilir ya. Özelliğini de erken basar hem. Baksana her ki 4 tane hedefe birden zonk zonk vuruyor. Menzilde daha çok char oluyor böyle çünkü. 3-4 vurabiliriz max şu anda. Evet. 3 vurduk. 4 vurduk. Bir fight daha atacağız. Bir fight daha atacağız.
Hop. Haydut 2. Şuna bas. Sat. Bas. Aha. Bombacı 3 yaptı adam. Pek bir işine yaramaz hocam. Şimdi şunu satsak. Yerine başka bir şey alsak. Barbar falan koysak daha iyi olur mu diye düşündüm. İlave özellik. Ya normalde şey lazım bize. Hem savaşçı hem de as olan. Nerede as? Mega Nut lazımdı. Ama gelmedi. Adam pozisyonu değiştirmiş mi? Değiştirmemiş. Okey. Easy bir win olacak gibi duruyor. Easy bir win olacak gibi duruyor. Bombacı orada biraz bombalamasyon yapacak benim takım ama. Aa, Haydo çok güzel stunladı onu. Kazanan kazanıyor zaten. Ve biz kazandık gibi duruyor. Tebrik ederim şöyle. Bravo diyelim. Easy game'di diyelim. 3 level okçu kraliçe yaptığımız için kazandık. Çok basit. Evet. Hemen tekrar oynayalım. Hemen tekrar oynayalım. Alo. Ekran. Hızlı gaming. Hızlı gaming. 2 yıldızlı 2 x'lik bir birlikte başlarız. Tamam. Okey. Hayalet geldi yine. Goblin girebiliriz. Goblin suikastçı oynayabiliriz böyle. Okey. Goblin açalım. Goblin arkan oyunda güçlü. Arkan oyunda yapmakınla olmakınla beraber güçlü olmakında. Aynı zamanda da Kraliyet Hayaleti geldiği için bizim Dızo biraz zor bıçaklayacak o Meganat'ı ama Meganat atlayacak, özellik basacak biraz, basamadı. Zoe'yi bıçakladı ya. De kaybettik. Çok güzel kaybettik. Bir çarla kaybettik. Ekonomi kastık. Şimdi Kraliyet Hayaletine tıklayacağız. Tıklamakınla yapmakınla olmakınla beraber. Dartinho Goblinino. Celladinho yok. Hayda. Sonraki tur alırız. Dartinho Goblinino'yu şunun yerine koyalım. Bir anda da şey gelirse zaten. Dızo gelirse 3 level olur. 3 level Dızo da güçlü zaten biliyoruz. Ardından tek ihtiyacımız olan Golden Knight olacak idir. Güzel. Arkada Dart Goblin de keser o. Ve büyük ihtimalle kazanamayız. Kazanamadığımız için de yok ya, kazandık gibi duruyor. Kraliyet Hayatı çok güçlü ya. İki tane vuruyor, görünmez oluyor baksanıza. 2 level yapacağız şimdi. Dümenden 3 yapsak hayvani güçlü olacağız. Sen gibi seven biri ne kin tutar ne söz geçirir diline. Mazideki günlerin hatırına beni öldürme, iki dudağın arasına bir aşığın kaderi bağlı. Geldi bizim Golden Knight. Giga Chad geldi ya. Vurdu beni kurşuna, iki lafımın tek anlamı. Ulan mı Goblin oynuyor? İki dudağın arasına bir aşığın kaderi bağlı. Vurdu beni kurşuna, iki lafımın o can yakan anlamı. Evet, Lava 4 vurduk.
Ölmedi. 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 Golden Knight. Ha ha. Gireceğiz bu arada birazdan. Yani şu çok aptalca bir şey ya. 15 level Dart Goblin'im var mesela. Bir önceki videoda da konuşmuştuk bunu da. Çok dengesiz ya. Sapır saçma. Geldi şey geldi. Bundan geldi. Holta geldi. De onu şu an girmem ya muhtemelen. Bunu girdiğin zaman daha yüksek bedelli Goblin çıkma ihtimali var ya. Şunlar 3 olabilecekken şu an düşük ihtimalle gelmesi daha mantıklı olmakında yapmakında beraber. Yani her türlü 3 olacak. Anladın mı? Sonraki level'da gireceğiz zaten. Onlardan birinin 3 olması bizim için çok iyi. Ve şu an oynayacağımız adam board'una bakmadık. Hop backline'a atladık. Asaslar. Şimdi frontumuzda adam olmadığı için rakibin frontu benim şeye yürümedi. Arkada kaldılar. Enteresan. Kraliyet hayaleti alır ya orayı. Görmez ol oğlum. La kovalama la. Oğlum. Tak. Yok ya. Alacak mı? Özelliği var gerçi okçu kraliçenin de. Aldı ya. Tak tak nasıl vuruyor oğlum? Hayvan gibi vuruyor. İnanılmaz. Alalım bakalım şunu. Hop 3 level. Hop bala ve de cuppala. Hadi bağcılar. Köşe başında bekliyor bu ayanlar. Ayan ablalar. Şöyle bir şey yapalım. Ya da şöyle de diyebiliriz kardeşim. 2 level Giga Chad diyorum sana ya. Birileri dışarıda tak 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 bir şeyler yapıyor. Şimdi. Evet güzel. Arkada Dart Goblin'le Dızo bıçakladı orada. Güzel. Şimdi çok kazanabilirmişiz gibi durmuyor. Ama gerçi şey alabilir oraya ya. Kraliyet hayaleti bir anda görünmez olursa vurursa tabii. Vurmakınla yapmakınla olmakınla beraber. Ya şey hiçbir işe yaramıyor ya. Mızraklı Goblin. Biraz daha iş yapmasını bekliyorum aslında ama. Dart Goblin neler yapıyorsun lan Dart? Ananı avradını. Hiç beklemediğim bir anda lavuk oyun taşıdı. Tam derman derken fark ettim yolu uzun bu aşkın. Benim gözüm ama yaşlı. Anlatamadım taştım. Baştan yanlıştı. Her şey yolunda gibi gözüküyor oradan. Bıraktığım zamana geride kalana dayana dayana bittim çoktan. Cancel this trade mi? Niye abi, niye böyle olmuş? Sesi geldi mi bunun? Lan Allah kahretmesin ya. Bir yandan da bilgisayarda bir şeylere bakıyorum da. Çok ufak yapmakınla bakmakınla olmakınla beraber. Arkadan sesler geliyordur. Zaten yendik. Bu oyun böyle. Basit bir oyun. Ben basit bir adamım. Muzu soyar, muz yerim.
Ben Basitinho bir Adaminho ya. Muzu soyarinho ve muzu yiyiniyor. Evet. Şuna da tıklayacağız. Aptal aptal şeyler geliyor. Goblin'de. Adam gibi gelse ya kardeşim. Evet, ne var bunda? Backline'de bir tane dart var. Dart'ı direkt yok edelim, atlayalım üstüne. İki dudağın arasına bir aşığın kaderi bağlı. Vurdu beni kurşuna iki lafımın tek anlamı. İki dudağın arasına bir aşığın. Arkada da nasıl bıçaklıyor oğlum namına. 3 level şövalye yapmış. 3 level şövalye iyi tanklıyor ya. Kaç canı var? Bayağı 4-800 canı var ha. Goblin Machine'in stun'ı biraz rahatsız edici. Kaybedeceğiz gibi duruyor. Char'ları level atlattırmak lazım. Buradan vereceği herhangi bir goblin'e level atlıyor zaten. 3 level oluyorlar. Yani mızraklı vermez herhalde diye düşünmekle yapmakın olmakın güzel. Goblin Machine 3. Buna bastık. Mızraklı goblin anlamsız. Ya tıklayalım tabii, şey değil de. Şunları tıklayalım. Hop. The Zoic 3 oldu. Hayda. Sat sat. Al, bu da 3 oldu. Şimdi bu halde de kaybediyorsam zaten ben ne diyeyim ben bu oyuna. Dur lan, ne oluyor? Güzel. Şuna baksana. Şu board'un güzelliğine bakar mısın? Var mı oğlum böyle bir şey? Arka tarafta da şu işimizi bir halledelim. Unknown status diyor. Ne demek unknown status ya? Şöyle bir logout yapalım. Ardından login yapalım. Oturumumuzu açalım. Orada zaten Kraliyet Hayaleti'nin 1v9 atıyor alması lazım ya. Bir saniye vuruyor. Bak bir tane vuruyor, görünmez oluyor normal şartlarda. Sınırsız görünmezlik. Alacak mı lan orayı? Alamadı. Kaybettik. Nasıl kaybettim abi ben burayı? Nasıl kaybettim ya? Anlamıyorum ki ulan. Bayağı da hayvani güçlüyüm yani. Ona rağmen kaybediyorum ya. Dart gelir mi? Gelmez ki. Adamda da dart var. Pozisyon değiştirmek lazım demek ki. Yo, pozisyonluk da bir şey kalmıyor. Dart'ı şöyle alalım. Değiştirelim. Şöyle. Yani işe yarayacak mı bakalım. Kaçıncı maçım bu arada benim ya? 2 mi? 2 mi oluyor bu? Baksana abi, benim şey de çok iyi stunlıyor. Bak işte ne yaptık da ne değişti de. Gazana yazdık yani, kazanmadık daha da. Golden Knight falan filan iş yapıyor adam. Daha zaten herifin 6 canı var. Hani kazansak da az vuracağız.
Ya iyi vurduk tam yani işte. 3 diyor. Sonraki fight son fight herhalde. Hadi iyi bir şey ver ya. Şu dartı 3 yapalım artık. Dart versen şaşacaktım zaten. Şaşaranzi, şaşmaktan kalanzi. Sat. Alamıyorsun. Okey. Okey. Okay, let's go. Ama arka planda da başka işle uğraşmak ne kadar şey oluyormuş ya. Şurada bir oyun oynuyoruz anasını satayım. Pro Wave. Trink diye sesi duydunuz herhalde zaten yani. Bir 3 dakika, 2 dakika, 2,5 dakika falan vaktim var. Şu maçı atalım bir. Dızo bıçakla oğlum oradan. Dön Pekka'ya. Dön Pekka'ya bıçakla. Dız dız yap bakayım Pekka'ya. Çok güzel. Tamam, çok güzel. Dart Goblin'i biraz daha insani bir pozisyona alınca kazandık. Olması gereken de bu zaten. Olması gereken de yapmakın da olmakın da beraber. Buninho. Mükemmel. Temiz bir win. Çok ucundan gıyından olsa da güzel bir win oldu. Taktiksel üstünlüğümüzü koyduk. Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Ben bir saniye işim var, ona bak. Devam arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle hemen tekrar oynaya basalım. Çok ufak bir işim vardı, onu hallettim geldim. Sanki çok önemli bir şey varmış gibi. Yok yani. Yine iki yıldızlı iki şeylik bir çarla başladık. Arkadan trink trink sesler geliyor. O zaman şey oynayalım ya bu turda. Soylu oynayalım. Soylu değil mi bunlar, anlayan. Soylu oynayalım. Şey oynayalım bir de. Şu çarın şeyi neydi? Menzilli. Soylu menzilli yapalım ya. Temizinden. Temizinden yapmakınla olmakınla soyluyla beraber. Falanlı filanlı bir şeyler yapalım böyle güzelinden. İyisinden, hoşundan. Hoşundan ama boşundan. Temizinden, hoşlanmasından. Yapmasından, kalmasından, kalkmasından. Yatmasından. Yatmamasından. Şöyle bir bakalım da. Alalım dartı. Güzel. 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 Bu ne oğlum, ses gelip duruyor anasını satayım ya. Tamam oğlum, acele etmeyin lan. Acele etmeyin lan. Sizin de işiniz görülecek. Sizin de işiniz görülecek. Sakin olun. Sakin olun. Heyecan yapma. Heyecan yapma. Heyecan yapmıyorsun. Endişeye mal yok endişeye. Peki diğeri nerede? Ha, burada mıymış? Alıcıyı bekliyor. Güzel kazandık. Ve bize bir okçu lazım, böyle olmaz. Alıcıyı bekliyordu da. Alıcı zaten almış. Böyle şey mi yapılır, video mu kaydedilir anasını satayım ya. Şuna bakar mısın? Ne yaptığımız belli değil. Ha, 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 ha. Evet. Evet, anlıyorum. Evet anlıyorum. Anlamakla yapmakınla olmakınla beraber resmen.
Güzel. 4 dakika süremiz var. 4 dakika yetişir miyiz yetişemez miyiz bilmiyorum ama yetişmemiz gerekiyor. İnşallah yetişiriz. Ama o zaman daha müsait bir zamanda çeksene, kaydetsene videoyu, değil mi? Çok haklısınız, ben de haklıyım. Siz daha çok haklısınız ama. Çok konuşmamak lazım ya kardeş. Devam et. Yoluna bak ya. Sen ne takılıyorsun mevzulara ya? Takılmakınla yapmakınla olmakınla beraber bak lose aldık burada. Ama temiz bir lose aldık. O yüzden hiç sıkıntıda değiliz. Okçu kraliçemizi koyduk board'umuza. 2 level oluyor hayda. Böyle olmaması lazımdı. Böyle olmaması lazımdı. Okçu kraliçe 2 konur şimdi burada. Ananı satayım. 3 olacak. Resmen 3 olacak. Seninle işim yok ya, sen git. Anasını. <laughs> Lan çok anlamsız oldu. Lan para yetecek zannettim. Bunlarla işim yok ya. Seni sat. Ananı satayım. Aa! Çok kötü gameplay. Çok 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 kötü bir gameplay. Ağır kaybedeceğiz. Adam gibi iş yapsam keşke de. Rahat rahat oyun oynasak, değil mi? Kaç dakikamız? 3 dakikamız falan kaldı. Şuna bak. Erken eleneceğiz gibi ya. Bu tabii ki. Tabii ki buna da tıklayalım. Seni de koyalım burada. Okey. Geldim. Selam. Ne yapıyorsunuz ya? Hala burada mısınız? Ben buradayım da. Yani siz neredesiniz bilmiyorum. Burada olmakınla yapmakınla beraber. Peki bu nerede? Bak şimdi şuna baktığım zaman iki tane görüyorum. Stat Dragon. Oo hayda. Niye göremiyorum ben bunu? 28.06 diyor işte. Tamam, bu olması lazım. Çok güzel. Transaction'lar da complete oldu. Transaksiyonlar. Ne lazım bize ya? Şunu alırım bu arada ikinci okçu kraliçe yerine. Meganat 2 oluyor. Şimdi okçu kraliçeni bufflamak lazım. İntikamcı lazım bize. O da şeydi değil mi? Hop. Haydutinho. Haydutinho gelinyo. İşimi görünüyor. Çap çap anladın. Ayıktırdın da mevzuyu ya. Bir tanesi yok olmuş. Accept diyor. Şimdi 28.6 diyor, tamam mı? Geçen hafta cumartesi günü. Ama ben onu niye göremiyorum? Transaction history'e bakalım. Var mı approve? Bir tane var. İki tane var. Üçü bayağı olmuş aslında satalı bir de yani. Peki şeyde niye gözükmüyor? Satış geçmişinde niye gözükmüyor? Allah Allah. Enteresan. Ha geldi ya. Zarar ettik zaten yani.
O sırada da ne yaptık? Maçı kazandık mı? Şunu iki yapalım. Bu kadar. Başka da bir şey yapamıyoruz zaten. Çok zevkli bir şey bu auto chess. Takılıyor kendi kendine. Yazarım derdimi kendime. Kaderim benle bu kendine. Fakir yar olmuyor kendine. Diyor davul bile kendi kendine. Bak kalbimle cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime. Verdiğim ömrümü vergine. Ne oluyor ya? Oğlum sintaks hatası diyor da sintaks hatası yok. Yine kalmışım gece bir başıma. Bir başıma geldim haydut başıma. Gelmedi haydut benim başıma. Sarıldım bazen de yanlışıma. İyi şu an bu arada kompumuz gayet iyi yani haydutsuz da olur gibi duruyor. Haydut'un bize faydası ne? Şey açıyor. İntikamcı açıyor. Valkür de var ama intikamcı 2 işe yaramıyor. 3 olması lazım. Prens kraliçenin, okçu kraliçenin iş yapabilmesi için bunlar gerekli şeyler ya. Bombacınyo. Şimdi bunu sattığım zaman 3 veriyor değil mi? 4 oluyor aslında, zararsız. Gel bakayım şöyle Haydudinho. Şimdi şunu çıkartsak 2 level. Şunu çıkartacağız. Seninle işimiz yok, sen git. Abi mehin. Yok. Dönmedi. Dönmedi. Okçu kraliçinho görmedi, gelmedi, görmedik. Göremedik. Yapamadık. Olamadık. Şunun yerine başka bir soylu çar oynayabiliriz belki bir ihtimal ama o da iyi tabii. Kötü bir çar değil. Başka bir çar, bambaşka bir çarda oynayabiliriz. Ne? Soylu dövüşçü şey vardı. Prens oynayabiliriz. Şundan. Savaşçı. Dövüşçü değil de işte. Daha fazla şey açmış olursa. Adam 3 level çarı var orada. Ne? Barbar. Barbar. Vay barbar seni, vay barbar. Mermer Merve, mermer Merve, mermer Merve, mermer Merve. Ver ver Merve, ver ver Merve, ver ver Merve, ver ver Merve. Şu Vaporwave'lerin paralarını basalım da. Bas bas paraları Leyla'ya. Meganat. Haydutinho, Ikinho. Son fight mı? Olabilir ihtimaller dahilinde. Prense koyacağız. Çok güzel. Board'umuz şöyle daha güzel olmadı mı ya? Daha böyle taş taşlı olmadı mı? Bence daha böyle taş taşlı oldu. Şöyle yapmakla olmakla beraber bunları yapalım. Ne yapmışız biliyor musun? 1.20 dolar zarar etmişiz bunlardan. Print stream'lere bakalım. Print stream'lerden tabii şu an oyundan bağımsız bir şey değil. 51.93 diyor. 53 1.36 kar. Boşu boşuna hiç yani değmeyecek sayılar ama yapmışız, ne yapalım. Herkes böyle şeyler yapabiliyor. Cyber Security'ye bakalım. Ne olmuş? Meanwhile. Bakalım derken kazanmışız yo. Saplamışız yo. Yok edin yo. Vuran yo.
Arkadaşlar yani çok diyebileceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın diyebilirim. Sandıklarımızı açtıktan sonra tabii ki. Önce bir kasa açılışı yapalım. Yapalım. Yapmaya devam edelim. Açalım şöyle. Hiçbir şey gelmesin. Şuradan bir kasa açılışı yapalım. Yine hiçbir şey gelmesin. O zaman ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda inşallah olursa görüşmek üzere. Hoşçakalın.